Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi de P D F nerede bulabilirim? Size bugün nasıl arayabileceğinizi bir göstereyim. Google'da. Google'ı hepimiz biliyoruz tabii ki. Şimdi diyelim ben bir B bir Kurzgeschichte arıyorum. Kurzgeschichte P D F yazdım peşine. Vereceğim birkaç siteler var size. Onlardan bir tanesi de P D F Drive sitesi. Burada zaten P D F yazdım. Drive'i yazayım peşinden. Şurada zaten bana Lesehefte verdi. Materialien bu başka site. P D F'deki şeyleri verdi. Niveaustufe B bir burada yazmış zaten. Şunu bir açalım. Evet. Burada zaten görüyoruz. Bize birkaç kitap çıkardı. A iki, B bir kitapları. Şurada download'a basıp indirebiliyorsunuz. Başka bir site daha göstereyim. Drive'i siliyorum. Peşine V K sitesi yapıyorum. Bu Rus sitesi. Tabii ki Rusça yazılar çıkacak ama zaten burada Almanca'da yazıyor. Sieben Kurzgeschichten für Anfänger A zwei bis B zwei diyor. Bakalım burada. Ha, burada baktınız göremediniz. Şurada görsellere de gidebilirsiniz. Burada misalen burada bir kitap verdi. Burada da kitap verdi. Bunlardan zaten okumuştuk. Şu kitaptan. Şunu bir açalım. Bağlantıyı yeni sekmede aç dedim. İsterseniz burada Kurzgeschichte değil de bildiğiniz bir kitap varsa direkt kitabın ismini de yazabilirsiniz. Ondan sonra peşine P D F, P D F Drive veyahut V K yazarsınız. Evet, burada bana açtı kitabı. Altında da şurada bana linki veriyor. Buraya tıkladığım zaman indirebilirim. Direkt indirebiliyorum. Buraya üye de olabilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Oturum açıp da açmadan da indiriyor. Üçüncü bir site. O sitenin adı da v doc nokta pub. Evet, burada da çıktı bir tane hemen v doc nokta pub. Niveaustufe B bir, der Ruf der Tagesfische. Bunu da bir açalım. Evet, buraya da download dediğiniz zaman kitabı indirebiliyorsunuz. Burada örnekler de veriyor. Daha başka kitaplar da var. Tıklayıp açabilirsiniz.
Evet. Bir site daha vereyim. Onun adı da dokumen nokta pub. Aynı şekilde kalıyor burada. Çıktı zaten en üstte dokumen nokta pub. Evet. Burada da görüyoruz. Burada hatta yine direkt buradan okuyabiliyorsunuz da. Ama buradan da download file diye buradan indirebiliyorsunuz. Burada da gene daha örnekler vermiş. Başka kitaplar daha var. Bu sitede de arama yapabilirsiniz. Dediğim gibi şurada Große Brüder und andere Geschichten dediniz. Şunu bir kopyalayayım. Şu Kurzgeschichten yanına onu bir yazayım. Ondan sonra V K'yi bir daha bir deneyelim şurada. V K yazdım peşine. Diyelim Kurzgeschichte ile bulamadınız aradığınız kitabı. Misalın Große Brüder und andere Geschichten. Başka kitap da olabilir. Bu şekilde yazdım. V K yazdım. Bakalım V K'de çıkacak mı? Burada Rusça yazıyor. Okuyamıyorum. Aa, yok, o başka Google'ın. Şurada görsellere bir bakalım. V K'de çıkmadı. Burada yok. O zaman ne yapıyorum? V D O K'a bakıyorum. Nokta pub'tı. V D O K'ta şu görsellerde pek göstermiyor. O yüzden burada bakalım. Ha, V D O K'ta çıkmadı ama Document Pub direkt çıkardı bana. Gene demin gittiğimiz sayfa. Bu şekilde de bulabiliyorsunuz. Bir sayfa daha var. Şöyle yapalım yine. Bu sefer A zwei Kurzgeschichten diyelim. Bu da archive nokta org. Begegnung A zwei diyor. Şunu bir açalım. Şunu kapatalım. Evet, bu bir ders kitabı. Almanca ders kitabı. Burada bunu bu şekilde okuyabiliyorsunuz. Bunu burada indirime yapamıyorsunuz. Çünkü varsa P D F aa, varmış burada. Buradan indirebiliyorsunuz. Ama çoğu kitapların yok. Çoğu kitaplar hatta indirme yapamıyorsunuz. Artı P D F'si olmuyor. Bakalım burada German Short Stories diyor. Şunu bir açalım.
Evet. Bunun misalen P D F'si yok. Bunu burada sadece okuyabiliyorsunuz. Veyahut cep telefonundan açarsanız hatta şöyle tek sayfalık şey yaparsınız. O zaman diyelim screenshot yaparsınız. Yani ekran kaydı. O şekilde de sayfa sayfa indirebilirsiniz. Şurada log and, login and borrow diyorsunuz. Burada bir saatliğine bu kitabı okuyabiliyorsunuz. Üye tabii ki burada kaydolmanız lazım bu siteye. Ondan sonra ancak login diyor çünkü burada kaydolup ondan sonra şey yapabiliyorsunuz. Burada bu archive nokta org sitesi bayağı aslında kapsamlı bir site. Çok çok eski materyaller var. Film olsun, kitap olsun. Burada bayağı bir şey bulabilirsiniz. Evet, aslında benim anlatacaklarım bu kadardı. Artık bundan sonra gene bu soru gelirse <laughs> yorumlarda inşallah bu videonun linkini koyarım. Orada izleyip öğrenebilirsin nasıl arayıp bulacağınızı. Umarım faydalı olmuştur. Şimdilik sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.